Evet hocam, hoş geldiniz Future X'e.
Hoş bulduk.
Future X Institute diyoruz aynı zamanda. Ne düşünüyorsunuz?
Öyle mi? Şöyle, e, günümüz dünyasıyla geleceğin aslında entegre olmuş hali diyebiliriz. Şu an birçok sektörde geleceğin entegre olmasıyla gelişen altyapılar görüyoruz. Bu şekilde.
Sizin sektörde nasıl psikoloji, insan, geleceği nasıl planlıyorsunuz? Gelecekteki siz nasıl bir yardımcı alacaksınız yanınıza mesela?
Şöyle, şimdi günümüzde e, sorduğunuz sorudan ziyade şöyle bir soru var. İnsansı e, robotlarla terapi mümkün olabilir mi diye. Çok araştırılması ve tartışılması gereken bir konu. Çünkü e, günümüz insanın problemleri çok karmakarışık e, ve iki artı ikinin dört etmediği bir dünyada yaşıyoruz.
Kaç diyorlar robotlar gelecekte iki artı iki? Sizin yardımcılarınız ne diyecek? Beni nasıl ikna edecekler kaç olduğunu?
Robotlar iki artı iki dört diyebilir ama insan için beş olabiliyor, bir olabiliyor, sıfır olabiliyor.
Siz ne diyeceksiniz? Çünkü sektörde o anki psikolojiye göre herhalde yorumlanıyor sistem.
Evet.
Çünkü klişe bir şey değil. O anki insanın psikolojisi, o anki tedavi metotlarıyla farklı farklı yapılar kuracak diye düşünüyorum.
Değil. Hı hı. Evet, çünkü iç dünyamız ve dış dünyamız, yaşadığımız ortam karmakarışık bir ortam. Ee, iç dünyamız da keza öyle. O yüzden e, günümüz insanla uğraşırken, onların sorunlarıyla uğraşırken e, insana özgü deneyimler yaşıyoruz. Şimdi insana özgü deneyimleri ve sorunları insan dışı bir robota aktarmak ne derece fayda sağlar? Ondan çok emin değilim. Daha yüzeysel kalabilir ama avantaj da olabileceği çok konuda.
Neler?
Ne olabilir? Şu an günümüzde dahi aslında, yani tam bir geleceğe gitmesek dahi e, fiziksel belirtilerimizde e, kullandığımız teknolojik aletlerle her an kendimizi takip edebiliyoruz. Gerek fiziksel, gerekse ruhsal kaygı durumumuzu. Bu nedenle oldukça avantajlı.
Süper zeka dediğimiz yapılar bir step sonra göreceksiniz bu beş yıl içerisinde odaklanacak. İnsan gibi düşünüp kendi kendinin cevabını sunacağı kurgularla karşılık verebilecek yapılar olacak diye düşünüyorum.
Öncelikle yirmi dört saat dediniz ayakta olması, evet. Neden? Gün sonunda biz de bir insanız ve işte bizim de bir e, hayat dinamiğimiz var. O anlamda e, özellikle çarpık düşüncelere sahip olan bireyler, olası işte e, risk teşkil eden, hayati risk teşkil eden sorunları olan insanların ulaşılabilir olması adına çok önemli. Şimdi bunu oluşturan, e, bu veri tabanını oluşturan, yazılımını yapan kişiler ya da o sistem her neyse e, gün sonunda kendi e, algılayabildiği kadar aslında robota da bu veri tabanını yüklemiş olacak, bunu öğretmiş olacak. O yüzden bir yerde e, manipülatif de olabilir.
Hı hı.
Buna e, dikkat etmek önemli. Onun dışında evet, e, Çok fayda sağlayabileceği çok alan var. Gerek dediğimiz gibi en başta erişilebilirlik, ulaşılabilirlik anlamında. E, ama yine söylediğimiz gibi yüzeysel kalabilir. E, gün sonunda e, psikologlarla veya insan terapistlerle veya farklı sektörlerdeki insanlarla işbirliği içinde olmak önemli. Çünkü bizim en önemli koşulumuz zaten e, fayda vermeden önce zarar vermemeyi amaçlamak. O yüzden e, bu olası risklerin öncesi sonrası iyi tahlil edilebilmeli. Fizibilitesinin çok iyi çıkarılması gerekiyor. Bu, bu şekilde.
Ben şunu da düşünüyorum Sayın Hocam. Hem siz genç jenerasyon olarak, geleceği planlayanlar takımında olarak her şeyden önce gizlilik ve sır diye bir gerçek var.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Ve ihtiyaç duyan insanlar, danışanlarınız geldi, sizin yardımcınızı açtı ve şifresini girdi. Karşılıklı e, soru cevap ve kendini rahatlatıcı yapılarla karşılaştı ve rahatladı. Sorularına cevap aldı ya da o anki psikolojik negatif enerjisini pozitife çevirdi. Sonra da kilitledi, password kendinde. Bu kendi özelini ister istemez insan olarak tabii ki etik kurallar ve sizin yapmış olduğunuz en önemli şeylerden bir tanesi bunun birileriyle paylaşmamak.
Hı hı.
Bu şifresini girdi, karşıdaki robot terapistle kendi arasındaki süreçleri yönetti ve kilitledi. İçi rahat eder. Acaba birisi benimle ilgili bir şey paylaştı mı? Birisi böyle böyle, yani yanlış anlamayın, bazen etik dışı hareketler olduğu için.
Hı hı.
Bu kendini daha rahat konuşma, daha rahat e, bir şeyleri paylaşmayla ilgili de rahatlatabilir.
Tabii.
Sonucu daha hızlı oluşabilir diye düşünüyorum. Bu da bir avantaj olabilir belki.
Olabilir dediğiniz şeyde e, şöyle bir iki nokta var aslında. İnsanların kendi içini daha rahat dökebileceği e, bir alan açabilir bir dinleyici olarak.
Hı hı.
E, bu noktada evet çok avantajlı. Ama diğer noktada hiçbir insan bir teknolojik aletle iç içe, bir yapay zeka destekli bir robotla iç içe olduğunda o verileri kendi saklayamaz. Gün sonunda her yapay zeka destekli teknolojik aletlerde veya robotlarda onların kendi e, veri tabanları ve kendi e, algoritmaları var.
Evet.
Bir insanın onlara erişilebilir olması çok olanaklı değil.
Biz gelecekte sizin ofisinizde e, hedeflerden bir tanesi bu mu diye birkaç tane de robot e, danışma yapıları mı göreceğiz?
Hı hı.
Ya da nasıl bu yapılanacak? Yani şekillenme yol haritasında neler var?
Şöyle olabilir. Şimdi işbirliği demiştik. E, bir karşılama olabilir.
Hı hı.
Yani e, yoğunluk esnasında gelen danışanlar, aileler veya çocuklar için bir karşılama olabilir.
Hı hı.
E, kontrollü bir şekilde çocuklarla e, belki oyun terapi sürecine dahil edilebilir.
Süper. Bir rahatlama süreci aslında yaşatacak.
Bir de şöyle bir Evet, yani aslında verimliliği arttırma, iş yükünü azaltma olarak olabilir.
Hı hı. Biraz ön hazırlık gibi.
Sizlere ön hazırlık.
Kısmen.
Evet.
Evet.
Hatta bazı soruları yapay zeka ya da oradaki robotumuz soracak. Size bir özet e, çıkaracak.
Hı hı.
Hani e, evet, aynen.
Tabii bir e, anamnez formu vesaire, onam formu olabilir.
Onları sizin önünüze getirip ona göre daha hızlı adapte olma ve daha e, hızlı tedaviye başlamayla ilgili bir fayda sağlayabilir o zaman.
Evet, o, bu anlamda oldukça fayda sağlayabilir.
Süper.
E, şöyle bir şey de e, araştırmalarımda görmüştüm, duymuştum e, geçenlerde. Sanırım zaten dünyada adımları atılmaya başlanmış. E, fakat tabii bunun için bayağı bir süreç yine gerekiyor.
Evet.
E, yas terapisi dediğimiz bir süreç var.
Hmm.
Yani e, ani bir şekilde yas terapisi, yani bir sevdiğimizi veya e, bir insan olması dahi bir nesne kaybı sonucunda geçirdiğimiz bir evre.
İlk defa duydum yas terapisi.
Bunun uzun dönemi e, kişinin kişinin bazı ruhsal e, bozukluk bazı ruhsal bozuklukları itebiliyor. E, insanlarımızın aniden kaybettiği sevdikleri yakınları için sanal terapi adı altında hologramla e, o yakınlarını e, kontrollü bir e, şekilde e, bir terapi odasında seans şeklinde gerçekleştirmesiyle alakalı. Tabii bunun için e, bir gözlemci de gerekiyor. Yani bir hekim ve psikolog kontrolünde olması gerekiyor. Ama bir gözlemci işin içine girdiğinde terapistten farklı olarak bu terapi olur mu? Terapi, terapi adı altında gerçekleştirilir mi? Ondan çok emin değilim. Ama ilerisi için e, fayda sağlayabilecek önemli bir e, etmen bence. Yapay zeka ve teknolojinin işbirliği içerisinde.
Süper.
Yine tabii işte olası sonuçları, riskleri için e, çok iyi tahlil edilmesi, fizibilitesinin çok iyi çıkarılması gerekiyor.
Süper. Artık e, teknoloji her yerde olduğu için de sizin sektörde de iç içe gelişimlere sizlerin sayesinde izleyeceğiz.
Her sektörde, evet. İnşallah bakalım.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.